Hiç aklıma gelmemişti.
Muz yiyorum beni sal.
Muz mu yiyorsun?
Demek ki olmamış kardeş.
Salak nerede ha?
Demek ki olmamış.
Ben yalıyorum beyler.
Beni çıldırtma beni. Adımı söyle benim.
Sinirlendim.
Adım ne benim? Kerpeten Ali.
Kerpeten Ali.
Kerpeten Ali.
Ne
Ha? Ha?
Kör oldum.
Geliyorum kardeşim.
Var.
Hayırdır lan?
Allah.
Ha, vuramadım ananı.
O zaman beni fotoğrafı atsana.
Oğlum bir oyun
Ha?
800 TL olur mu?
Beni çek at.
Ya çekme Cemal'i.
Niye oğlum? Ben ne yaptım size ama?
Gelmez o.
Tamam ben çıkıyorum.
Yok ya.
Görüşürüz.
Oyundan ayrıl.
Oha nereye tuttum Cemal?
Bay bay. Harbiden çıktı.
Harbiden.
Bana yapamazsın dediler. Hatta biri chatte orospu çocuğu dedi.
Yaptım be. Yapamaz dediniz. Hatta biri bana orospu çocuğu dedi ama yaptım.
<laughs> Enayinin gemisini alak gidek ya. Skin'i var sala. Alo.
Hı.
Ben o skin'i 225 bin lira.
Ay, aynen. Aynen.
Allah Allah, az önce elinde vardı. Hı hı.
Aha önümüzde lavuk. Ananı Allah.
Daha adam atladı direkt.
Ateş ediyorlar.
Bunlar adam atıyor kanka abi.
O.
O. Aa, Cemal gitti.
Oğlum kafamıza kafamızı yiyoruz. Ananın. Her yerden yiyoruz.
Oo.
Oo. Kanka o.
Tamir ediyorum.
Hayır yok kanka, hepsi bizi dalıyor.
Geminin Aa.
Aa.
Şş.
Lan.
Koydum bu arada abi.
Dur ölmez. O.
Oo. Çıkar bizi buradan. Park oldu Cemal.
Dur dur ya.
Park oldu. Sal. Ha.
Soldaki gemiye vurun. O ne oğlum?
O ne?
Bir dakika.
Oo. Tamam sıkın. Şimdi arkanızı dönün. Arkanızı dönün.
Heh.
Gemiye bakmayın.
Tamam döndüm.
Gemi özelleştiriyorum. Bu.
O zaman mal mısın?
Ananı sikeyim.
Ne bir şey?
Oy.
Evet, ben hala bakmıyorum bu arada. Bir dakika. Selim Bey evim sade olsun.
Evet. O değil. Avantgard istiyorum.
Bunu şu an vuramıyoruz değil mi?
Yok, vurabiliyorsun.
Vururuz.
Ha, efsanevi gezgin yazıyor. Bence bulaşma. Şuna gelin.
Fotoğrafımı çek.
Ahırda.
Cemal yanıma gel poz ver. Cemal yanıma gel poz ver.
Nasıl poz vereyim ki?
Beni kim çekecek? Dur.
Sen bizi çekeceksin, sen boş ver.
Bekle şey gitsin.
Ben poz verebiliyor muyum otururken?
Elin göbeğinde.
Tamam işte. Karımla çek beni.
Ya moruk gerçekten çok yoruluyorum sizle oynamaktan amına. Şu amına kodumun oyununda bile yordunuz beni amına koyayım.
Ozan az yukarı kaldır beni.
Oğlum Şemistan çek yayı fırlat beni yarrak
Ne?
Çapa atın bari de.
gibi uzayım oraya.
Çapa nerede?
Ne çapası oğlum, ben gittim adaya. Aha tekte buldum lan. Allah. Hümme salli ala.
Kemal nerede?
Cemal düştü mü oyundan? Lanetler. Üzerime doğru. Dans etme. Gerek biraz daha başladım. O yırtık haritadaki şeyi bulacağız değil mi?
Aynen.
Aynen.
Kaya buradaysa
O tarafta. Tam biraz daha ön tarafında. Ozan.
Taşı buldum galiba. Burada değil.
buldum.
Aha buldu.
Hangi adaymış?
Cemal.
Ha.
Gemi nerede?
Burada.
Beni al.
Hangi oda? Sandığı açıp içindeki anahtarın ismini okuyun.
Bir daha açtım.
Altın var içinde.
Alo. Ozan koş şuna.
Ne demek babam su almaya gitmedi?
Ozan koş şuna Ozan.
Nereye? Neyi neredesin?
Ozan.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Oo, haşlanmış patates.
Bak izle. Açıl susam açıl.
Bir sen zekisin.
Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim.
<laughs>
Bak gördün mü?
Aha.
Bitti. Siz buraya koyun, ben şeye götürüyorum.
Aha. Yok yok, hiçbir şey kalmadı.
Oo. Nasıl parlak ama.
Amına koyayım, STV'ye dönmüş.
Emildi.
Emre Bey, teşrif eder miydiniz acaba?
Çok konuşma. Alo.
Alo.